Kırk kilit bitkisi. Yani doktora gittiniz, baktılar işte yazmış oraya protrüzyon diyor, hernia diyor, bulging var diyor. Bununla, bunun çayını hazırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Anlatın.
Ee, yaklaşık bir su bardağı kadar önceden kaynatmış olduğumuz suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar kırk kilit bitkisinden ekliyoruz.
Hatta bir buçuk tutam yedi, sekiz, dokuz grama kadar çıkabilirsiniz yani.
Şu şekilde koyalım. <clears throat> Bunu sekiz dakika kadar demliyoruz. Ağzı kapalı olarak demliyoruz. Bunu demledikten sonra akşamları, e, yemekten iki saat sonra suyunu içiyoruz. Aynı zamanda yine bu demlemiş olduğumuz suyumuzu fıtık olan, e, problemli bölgeye suyuyla pansuman gibi, yani ıslatıyoruz o bölgeyi. Fıtık.
Nasıl yapıyoruz? Bak birisi yardım edecek ama burada.
A, üç. Evet.
Tabii kendi süremez.
Yani tabii o da bir defa bak şimdi üstünüzdeki fanilayı çıkartıyorsunuz ya, içeri soğuksa vücut kendini kasıyor. Olmaz. Yani ılık bir ortamda uzanacaksınız.
Ilık bir ortam. Şöyle değil miydi hocam?
Üç,
Evet.
Böyle parmaklarla.
Evet.
üç parmak genişliğinde.
Üç parmakla onu bir kaseye dökün. Daldırıyorsunuz. Ense kökünden böyle kuyruk sokumuna kadar bastırarak her defasında böyle bastırın, tekrar tekrar.
Tekrar batırıp.
on on beş defa bunu yapın ve hatta hafif de böyle masaj yapar gibi ama hep yukarıdan aşağı.
Hı.
Hep yukarıdan aşağı.
Tek yön.
Evet. Tek aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağı.
Tek yönde.
Bu kırk kilit bitkisiyle olan, yani at kuyruğuyla olan orman kenarlarında yetişmiş olacak. Bak bitkinin de nerede yetiştiğini söyleyeyim size. Yetişmiş olması gerektiğini, etrafında mutlaka uzağında yakınında ısırganın olması lazım.
Hmm.
Yani bunların kendi alelopatik etkileşimleri var. Bitkiler arasında da müthiş bir savaş var. Sen şimdi doğaya bakıyorsun. O ne kadar güzel bir tabiat diyorsun ama ha, huzur veriyorsan o. O bitkilerin kendi arasındaki kavga Hüseyin.
Şimdi bir şey soracağım hocam burada. Gittim buldum. Dediğiniz şekilde kırk kilidi buldum.
Evet.
Saksıda yetişir mi bu?
Ee, şimdi
Bazılar, bazı şeyler yetişmiyor çünkü.
evet.
Ev ortamı.
Şimdi şöyle, e, verdiğin, e, sorduğun soru için seni gerçekten tebrik ediyorum. Bak, Bir bitkiyi, şimdi bu kırk kilit bitkisini diyelim ki siz geldiniz evinizde saksıda yetiştiriyorsunuz, tamam mı? Tamam, ilk birinci yıl için söylediğin doğru çünkü bunun menşe-i şehadetnamesi, çıkış yeri orman kenarından ve ısırganlı. Ama bir dahaki yıla çiçek açıp veya sporlar, illa hepsi çiçek açacak diye bir şey yok. Ee, sporlar üzerinden de ilerliyorlar. Kırk kilit bitkisi de öyle. Ee, sporyum öyle söyleyeyim ben. Biyologlar bilir. Ee, ama bir dahaki yıla onun şeyi yok, etrafındaki flora yok. Yani çevresini değiştirdin, hmm. yaşam ortamı değişti. Çin işte bunun farkına vardı Hüseyin. Çin dedi ki biz artık kültür, yani seralarda tıbbi bitki yetiştirmeyeceğiz. Mübarek bir giriyorsun, adam bin dönüm, iki bin dönüm aslan pençesi ekmiş. Beş bin dönüm e, ne bileyim kırk kilit bitkisi yok, etki etmiyor. Çünkü onun mutlaka kendi biyolojik çeşitliliği içerisindeki o alelopatinin olduğu bölgede o bitkiyi yetiştireceksin. Yaradan bu pazarı böyle kurmuş. Sen oradan onu alıp hep bana hep bana gel sen buraya dersen olmaz, onu şeyinden ayırma.
Olmuyor. Olmuyor. Saksıda olmuyor bu.
Ya ilk birinci yıl olur, ondan sonra e, süratle aşağı iner. Çünkü bak e, Çin tıbbının Batı tıbbıyla olan müthiş bir savaşı var. Çinliler bir baktılar ki ya bu bitkiler eskisi gibi etki etmiyor. Avrupa'ya en çok bitki, tıbbi bitkiyi satan şeydir, Çin'dir.